Aynen. Oh! Aynen. Oh!
Unutmayın sakın.
Cemal S S'i çek lan. Birinci Çektiğinde
Çekeceğim, çekeceğim.
Ne oluyor lan?
Dur bekle lan. Dur bekle. Vural abi. <laughs> Kanka ben şeye bakacağım ya. Hani YouTuber YouTuber altı yüz şey var. Abonesi var. Belki bir milyon. Abi boş, babayı boş ver, babayı boş ver.
Baba havada uçuyor. Çarpıldı.
Bir dakika bir dakika geliyorum. Oha.
Hile, hile kesin hile.
Ne oldu? Kardeşim bir öl bakayım. Kardeş bu duvarları tam yapamamışsınız ha.
Ee... Oha. Lan. O neydi? Bir dakika, kapı mı kırıldı? Bu kapı nasıl kırıldı? Kanka sihir sihir yaptım lan az önce Selçuk.
Efsanemiz şöyleymiş. Pochinki'deki